Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BAYBNEST bebek yatağı kalıbı nasıl çıkarılır onu paylaşacağım. Bunun için öncelikle bir adet perşemen kağıdına ihtiyacımız var. Bu kağıdı kolaylıkla kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Perşemen kağıdının boyu 1 metre, eni 70 santim. Önce kalıbımızda bir hat belirleyeceğiz. Bunun için ikişer santimden işaretler alacağız. Evet, bu aldığımız işaretlerden bu şekilde düz bir hat çiziyoruz. Şimdi tekrar buradan 18 santimden bir işaret alıyoruz. Tekrar aynı işaretten aşağıya doğru 20 santimden bir işaret daha alıyoruz. Bu şekilde tekrar bir düz hat belirleyeceğiz. Şimdi işaretlediğimiz yerlerden çizgimizi aşağı doğru indiriyoruz. Bu kısım bizim Baby Nest'imizin dış bölümü. Bu kısım da orta kısmı. Şimdi tekrar buradan 18 santimden bir işaret daha alıyoruz. Yine 18 santimden işaret alıyoruz. Aldığımız işaretlerden çizgimizi yana doğru çiziyoruz. Şimdi 18 santimi çizdik. Aşağı doğru 20 santimden tekrar işaretliyoruz. Baby Nest'in orta kısmını işaretliyoruz şimdi. Bu kısım dış kısmıydı. Bu kısım Baby Nest'in orta kısmı.
Kalıbımızı oluşturmaya başladık. Şimdi dış kısmı için tekrar 18 santimden işaretler alıyoruz. Şimdi aldığımız ölçülerden hattımızı belirliyoruz. BAYBNEST kalıbımızın boy hattını 115 santimden işaretleyelim. Kalıbım 13,5 santim fazla geldi. 13,5 santimden işaretlerimi alıyorum. Kalan kısmı 115 santim. Baby Nest'imizin boy ölçüsünü de tamamladık. Kalıbımın fazla gelen kısmını alıyorum. Şu kısım Baby Nest'in dış kısmı. Şimdi orta kısmını oluşturmak için tekrar 20 santimden ölçülerimizi alıyoruz. Şimdi kalıbımızın kumaş katı olan kısmını kesiyoruz.
Kalıbımızın bu kısmı uç kısmı, bu kısımda baş tarafı. Mezuramızı kalıbımızın şu kısmına yerleştiriyoruz. 20 santimden daire şeklinde işaretler alıyoruz. İşaret aldığımız yerlerden daire şeklinde çizgi oluşturuyoruz. İç kısmının ölçüleri 20 santim, dış kısmının ölçüleri 18 santim çizdik. 20 ile 18'i topladığımızda 38 santimden tekrar işaretler alıyoruz. Mezuramızı merkez noktamıza koyuyoruz bu şekilde. 38 santimden işaretler alıyoruz. İşaretlediğimiz yerlerden tekrar daire çiziyoruz. Evet, kalıbımızın şekli çıkmaya başladı. Kalıbımızın alt kısmından tekrar 18 santimden işaret alıyoruz. Aldığımız işaretleri bu şekilde düzlüyoruz.
Burada da tekrar bir kare oluşturacağız. 18 santimi ikiye bölelim. 9 santimden işaretleyelim. Şu kısmın da yarısını bulup 9 santimden işaretliyoruz. Şu kısımda da bir daire oluşturmak için orta kısmı merkez kabul edip bu şekilde 9'ar santimden işaret alıyoruz. Çizgimizi tekrar düzlüyoruz. Şu kısım kumaş katı. Şu kısım da Baby Nest'imizin dış kısmı. Şu kısım fazla olan bölüm. Burayı kesiyoruz. Evet, kalıbımızın şu kısmı fazlalık kısmı. Burasını da alıyoruz. Kalıbımızın üzerine ölçülerimizi yazalım. Orta kısmı 20 santim. Dış kısmı 18 santim. Şu kısım 18 santim. 18 santim yarısı 9 santim. Şu kısım da 20 santim. İlk ölçüsünü aldığımız yer 18 santim. Şu kısım 20 santim. Evet, kalıbımızı oluşturduk. Kesimini bitirdik. Ben kalıbımı 115 santimden çıkardım boyunu. Sizler istediğiniz şekilde küçültüp büyütebilirsiniz. Baby Nest'imizin duvar hattı 18 santim ile 20 santim gayet ideal oluyor. Burada oynamaya gerek yok santimlerinde ama orta bölümünün santimlerinde istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Benimki bitmiş hali 40 santim olacak.
Ama sizler daha dar, daha geniş yapabilirsiniz. Kalıbımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu videomda BAYBNEST bebek yatağı kalıbı nasıl çıkarılır bunu göstermeye çalıştım. Daha sonraki videomda BAYBNEST bebek yatağı nasıl dikilir onu göstereceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.